Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özoğa. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa konumuz Microsoft'un Windows 10 tabanlı akıllı telefonlar için belki de altını en çok çizdiği özellik olan Continuum olacak. Muhtemelen pek çoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler için çok kısaca anlatmak gerekirse Continuum özelliğiyle birlikte Windows 10 tabanlı bir akıllı telefona kablolu ya da kablosuz bir şekilde monitör, klavye ve fare bağlarsanız, ki burada fare şart değil, telefonunuzdaki uygulamalar monitörde, yani daha büyük ekranda, daha büyük bir arayüzde, daha geniş bir arayüzde karşınıza çıkarak sanki bir telefon değil de Windows 10 tabanlı bir dizüstü bilgisayar ya da masaüstü bilgisayar kullanıyormuşçasına farklı bir deneyimi sizlere sağlayabiliyor. Esasına bakıldığı zaman bu özelliğin öncül versiyonlarını biz daha önce başka platformlarda da gördük. Örneğin Apple ekosisteminde Continuity denen bir özellik var, ancak Microsoft'un özelliğine bakıldığı zaman Continuity ve benzer özelliklerin esasında biraz daha baki kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü Continuity özelliğinde telefon, tablet ve bilgisayar arasında bir bağlantı, bir haberleşme sağlanabilirken, geçişler daha kolay gerçekleştirilebilirken ya da bazı özellikler, bir kısım özellikler telefondan ekrana ya da masaüstü bilgisayara aktarılabilirken Continuum özelliğinde ise bambaşka bir deneyim sağlanıyor. Uygulamalar daha büyük ekranda, telefondan farklı olarak büyük ekran özel bir arayüzle karşımıza çıkıp daha kolay, daha eğlenceli bir kullanım deneyimini bizlere vaat edebiliyor. Şimdi isterseniz önce Continuum özelliği çerçevesinde Microsoft'un tanıtımını yaptığı Display Dock isimli aksesuara bakalım. Çünkü bu aksesuar eğer kablolu bağlantı yapacaksanız büyük önem taşıyor. Bunun kutu açılışını gerçekleştirelim. Ardından da bir Windows 10 tabanlı akıllı telefonu Display Dock üzerinden klavye ve monitörle bağlayarak nasıl bir deneyimin bizleri beklediğine daha yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Display Dock isimli aksesuarın kutusunu görmekteyiz. Kutu hem hacim hem de tasarım olarak Microsoft'un Windows 10 tabanlı akıllı telefonların kutusuyla büyük oranda benzerlik gösteriyor. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve yavaş yavaş kutu açılış işlemi gerçekleştirelim. Yukarıdan çekerek açtığımız kutuda bizleri ilk karşılayan Display Dock isimli aksesuarın kendisi oluyor. Bu önemli bir istasyon çünkü kablolu bağlantı yapacaksanız eğer tüm bağlantıyı bu istasyon üzerinden gerçekleştireceksiniz. Açıkçası bu aksesuarı elinize aldığınızda malzeme kalitesi olarak gerçekten olumlu bir hissiyat yaratıyor. Çünkü hem kullanılan metalin yarattığı hissiyat hem de aksesuarın kendi ağırlığı gerçekten ilk izlenim olarak hani tabiri caizse paranızın boşa gitmediği yönde bir hissiyatı sizlere kolayca aktarmayı başarabiliyor. Üzerinde bir takım giriş çıkış portları var. Bunları zaten siz de görmektesiniz. Üst tarafta 3 tane USB 2.0 portumuz var. Onun altında USB tip C formunda konnektörümüz ve yanında hem HDMI hem DisplayPort konnektörlerinin olduğunu görmekteyiz. Arka tarafta ise yine telefonla bağlantıyı gerçekleştirebilmek için bir başka USB tip C formunda konnektörümüz var. Bunlara bahsedeceğiz ama öncesinde kablolama kısmında neler var bunlara bakalım isterseniz. Bir tane iki ucu da tip C formunda konnektöre sahip kablo çıkıyor. İşte bu kabloyu aksesuar ve telefon arasındaki bağlantıyı gerçekleştirmek için kullanacağız. Yani bir ucunu telefona takacağız. Diğer ucunu ise istasyonun kendisine bağlıyoruz arkadaşlar.
Tip C yeni nesil biliyorsunuz bağlantı standardı ya da bağlantıyı gerçekleştireceğimiz kablolar için yeni nesil konektör standardı. Uzun bir kablo olduğunu da bu arada söylemek isterim. Aynı zamanda bir adaptörümüz geliyor. Birden fazla aksesuarı bu istasyona bağladığınız esnada tabii ki bir enerji ihtiyacı ortaya çıkacak. Aynı zamanda bu istasyon üzerinden bağlantıyı gerçekleştirdiğinizde telefonunuzu da şarj etmek isteyebilirsiniz. İşte tüm bu enerji ihtiyacını karşılayabilmek için yine bir ucu tip C formunda konektöre sahip olan adaptörü de prize takmanız gerekiyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Adaptörün kendisi Windows 10 tabanlı Lumia 950 serisi telefonların beraberinde gelen adaptörle büyük oranda benzerlik gösteriyor. Şu an aksesuarın kendisine daha yakından bakıyoruz arkadaşlar. Az önce konektörlerin yapısından bahsetmiştim. Üst tarafta 3 tane USB 2.0 konektörümüz var. Onun altında sol tarafta USB tip C formunda konektörümüz var. Sağa doğru gittiğimiz zaman ise ortada tam boyutlu DisplayPort, yanında ise tam boyutlu HDMI konektörü olduğunu görmekteyiz. Arka tarafta ise telefonla bağlantıyı gerçekleştireceğimiz tip C formundaki konektörü görüyoruz. Aksesuarı tanıdığımıza göre şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım da gerekli bağlantıları yaparak Continuum özelliği pratik hayatta nasıl bir deneyim sunuyor bunlara bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Display Dock isimli istasyon aksesuarı üzerinden Windows 10 tabanlı akıllı telefonumuza hem bir klavye hem de bir monitör bağladık. Bu arada aksesuarın kendisiyle ilgili bir eleştirim olacak. Evet, görülebileceği üzere hem DisplayPort hem de HDMI konnektörlerine sahip, ancak bugün dünyada kullanılan monitörlerin pek çoğunda bu iki bağlantı standardından farklı olarak DVI konnektörü olduğu için keşke bu aksesuar üzerinde DVI konnektörüne de yer verilebilseymiş. Muhtemelen eğer DVI tabanlı bir monitöre sahipseniz bir dönüştürücü adaptör üzerinden ihtiyacınızı gidermeniz gerekecek. Bunu da not düşmüş olalım. Bu arada Windows 10 tabanlı akıllı telefonlarda Continuum isimli bir uygulama da olacak. Siz bağlantıyı yaptığınız an itibariyle bu uygulama ekrana gelerek size gerekli yönergeleri verebiliyor. Zaten bağlantıyı yaptığınızda Windows 10 tabanlı telefonunuz esasında bir touchpad kontrolcüye dönüşüyor ve monitör üzerindeki Windows 10 deneyimi şeklinde ekranlara gelen mobil uygulamayı siz bu touchpad üzerinden de fareyi kontrol ederek kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu seçeneklerden bir tanesi. Çünkü burada güzel olan bir detay var. Siz bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra telefonunuzdaki bir Word ya da Excel uygulamasını monitörde sanki bir Windows ortamında, Windows 10 tabanlı masaüstü ortamında Word ya da Excel kullanıyormuş gibi rahat bir şekilde kullanabilirken, bundan istifade edebilirken aynı zamanda telefonun ekranında da bir başka işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani telefonunuz çaldığı zaman monitördeki görüntü ya da uygulama bozulmuyor. Telefonla görüşme ya da mesajlaşma uygulamasını telefonun kendisi üzerinden ayrı bir şekilde kontrol edebilirken, ayrı bir şekilde kullanabilirken monitördeki bir başka uygulamada arka planda açık kalmaya devam ediyor. Yine bunları yönetebiliyorsunuz. Bu arada biz sadece klavye bağladık. Klavye bağlantılı bir sistemden bahsediyoruz ama siz isterseniz istasyon üzerinden bir fare bağlantısı da gerçekleştirebilirsiniz. Hatta bir yandan klavye ve fare bağlarken diğer taraftan 3. USB portu üzerinden de harici bir depolama sürücüsünü taşınabilir bir diski de yine sisteme bağlayarak içerisindeki resimlere, fotoğraflara, videolara ya da arzu ettiğiniz herhangi bir dokümana bakabilirsiniz. Az önce ne demiştim? Telefonu touchpad olarak kullanabiliyorsunuz ama isterseniz klavye fare üzerinden de yine bu kontrolü gerçekleştirebiliyorsunuz. Kontrol ne kadar rahat diye soracak olursanız eğer, Kontrol bir Windows 10 tabanlı dizüstü bilgisayarın touchpad ya da dizüstü bilgisayara bağlı fare gibi çok rahat değil ama ona çok çok yakın bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. İlerleyen güncellemelerle birlikte bu deneyim daha da arttırılacaktır diye düşünüyorum. Ve klavye bağladığınız an itibariyle kullanmakta olduğunuz uygulamalarda Windows 10 ortamında kullanabileceğiniz kısa yolların tamamını kullanabiliyorsunuz. Örneğin telefondaki arka planda çalışan uygulamaları bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra klavye üzerinden Alt ve Tab tuşlarını kullanarak yine uygulamadan uygulamaya geçiş söz konusu olabilir. Hatta ve hatta ekrana getirdiğiniz uygulamada Ctrl C ya da Ctrl V ile bir şekilde kopyalama ve yapıştırma işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu yine kullanım kolaylığı sağlayan avantajlardan bir tanesi. Pek tabii ki Continuum özelliğinden istifade edebileceğiniz uygulamaların evrensel Windows uygulamaları olması gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Bu bağlantıyı gerçekleştirdiğiniz an itibariyle Windows 10 tabanlı akıllı telefonunuzdaki kurulu olan her uygulama monitöre daha büyük bir ya da daha kullanımı kolay masaüstü bir Windows uygulamasıymış gibi arayüzle geçiş yapmıyor maalesef. Uygulamanın ölçeklenebilecek şekilde dizayn edilmiş olması gerekiyor. Mesela bunun sıkıntısını nerede yaşıyorsunuz? Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra telefon menüsünü açtığınızda maalesef monitöre yani büyük ekrana yansıyan telefon menüsü telefondaki küçük ekrandaki menünün birebir aynısı oluyor. Bu da ister istemez yer yer kullanım zorluğu yaşatabiliyor. Çünkü büyük bir ekranda küçük bir tuş takımı görüyor oluyorsunuz o esnada. Bence bu noktada Microsoft telefon menüsü üzerinde ayrıca bir çalışma gerçekleştirerek örneğin büyük ekranda sol tarafa tuş takımını, sağ tarafa ise kişilerin resimleriyle beraber telefon rehberini taşıyabilir diye düşünüyorum. Belki ilerleyen güncellemeler gerçekleştirebilirler. Bunu bekleyip görmek gerekecek. Şu anda Continuum özelliği çerçevesinde verimli bir şekilde kullanabildiğiniz uygulamalar hangileri diye soracak olursanız eğer, zaten arayüz sanki bir Windows 10 masaüstü arayüzüymüş gibi ekranlara geliyor. Burada herhangi bir sorun yok. Cortana yine eğer destekleyen bir ülkedeyseniz eğer yine Windows 10'un masaüstü versiyonuymuş gibi çalışabiliyor. Bunun dışında mail uygulaması keza benzer şekilde çalışabiliyor ve pek tabii ki Microsoft'un en önemli uygulama paketi olan Office paketi de Word, Excel ve PowerPoint seviyesinde. Telefonunuzu, Windows 10 tabanlı telefonunuzu bir monitöre bağladığınızda sanki bir masaüstü uygulama kullanıyormuşçasına daha büyük bir arayüzde, daha geniş bir arayüzde kullanabiliyorsunuz. Bunlar yine kullanım kolaylığı sağlayan detaylardan bir tanesiydi. Uygulama performansından bahsettim zaten. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor ama bir 2500 liralık dizüstü bilgisayar kullanıyormuşçasına da çok o akıcılık deneyimini sağlayabilecek düzeyde değil ama gelişim devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki dönemde Continuum çok daha efektif ve rahat kullanılabilecek bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Bu özelliği, yani Continuum'u aktif ettiğiniz an itibariyle telefondan farklı bir işlemi, monitörden de farklı bir işlemi aynı anda devam ettirebiliyorsunuz. Bunlar da yine altı çizilmesi gereken detaylar arasında. Continuum bence önemli bir özellik ama daha da önemli olabilir. Ne zaman olabilir? Microsoft daha fazla sayıda uygulamayı Continuum çatısı altında kullanıcılara sunarsa İşte o vakit gerçekten de telefon taşınabilir bir bilgisayara dönüşebilir. Ancak şu anki kullanım senaryoları çerçevesinde evet, kimi son kullanıcılar bundan belki istifade edebilirler ama kurumsal kullanıcıları hedefleyen bir çözümmüş gibi görünüyor. Çünkü Windows 10 tabanlı bir uygulamayı, bir telefonu bir şirket çalışanına verip çalışanı dışarıdayken bir mobil client, mobil istemci olarak kullanabilir. Ofise döndüğü an itibariyle de ilgili istasyon bağlantısını gerçekleştirerek masaüstü bilgisayar olarak da kullanmaya devam edebilir. Çünkü pek çok ofis ortamında esasında çalışanlara verilen bilgisayarda en çok kullanılan uygulamalar daha ziyade tarayıcı ve ofis uygulamaları, Word, Excel gibi uygulamalar oluyor. Ya da kullanıcılar boş vakitlerinde sosyal medya uygulamalarını çalıştırmak isteyebiliyorlar. İşte bu esnada Continuum şu anda yeterli gelebilir ama daha fazlası için Continuum ekosistemi altında ölçeklenebilir uygulamaların, evrensel Windows uygulamaların sayısının artması gerekiyor gibi. Son olarak istasyonun fiyatından bahsedelim. Ondan bahsetmedim sanırım. Türkiye fiyatı 350 lira civarında olacak. Ne zamanki Windows 10 tabanlı telefonlar çıkış yaptığında ülkemizde. Fiyatlandırma bence yüksek ama şunun da hakkını teslim etmek gerekiyor. Bu istasyonun zaten Amerika fiyatı da 100 dolar. Direkt dolardan çevirdiğiniz zaman da 300 lira gibi bir fiyatlandırmaya denk geliyor aşağı yukarı. Yani işte taşıması, lojistiği vesairesini ortaya koyduğunuz zaman, eklediğiniz zaman hani çok fazla bir kar marjı olmadığını görüyoruz. Ama bana soracak olursanız eğer bazı ülkelerdeki bazı özel paketlerde olduğu gibi Windows 10 tabanlı üst seviye akıllı telefon alacak kullanıcılara bence bu istasyon ücretsiz olarak hediye gibi verilebilmeli. İlla ki bu istasyona ihtiyaç duymuyorsunuz. İsterseniz bağlantı kablosuz olarak da gerçekleştirebilirsiniz. Yani kablosuz bir Bluetooth üzerinden bağlanabilen bir klavye ve fareye sahipseniz ve aynı zamanda monitör için ya da belki televizyon da olabilir, Miracast destekli donanımlarınız varsa tüm bu bağlantıyı kablosuz olarak gerçekleştirmeniz mümkün ama kablosuz gerçekleştirme esnasında ne yazık ki telefonun şarjı da çok hızlı tükeneceği için burada hedeflenen kullanım senaryolarına çok uygun bir altyapı sağlanamamış olabilir. Fakat teknik olarak bunları tabii ki gerçekleştirebilirsiniz. Ben Erdi Özüağ, öyle zannediyorum ki Türkiye'de ilk defa Continuum özelliğini hem aksesuar seviyesinde hem de yazılım seviyesinde irdelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.